Herkese merhabalar, ben Kerem Taşpınar. Bugün Wordpress için tema yapımı eğitim serisi videomuzun ikinci bölümündeyiz. Bugün bir HTML temayı parçalarına böleceğiz ve Wordpress için kodlamaya hazır hale getireceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. Ben hemen bir tane HTML tema aradım. Öncelikle Free Best HTML Themes yazdım. Burada bayağı bir araştırma yaptım. Bu sayfaya girdim designpost.net'ten. Aşağıda Piccolo Bootstrap HTML temi beğendim. Görünüşü hoşuma gitti. Bunu WordPress'e çevirmek istedim. Tamamıyla ücretsiz. Download yazısına tıkladığımızda bizi kendi sayfasına gönderiyor. Burada hemen Free Download butonu var. Butona tıkladıktan sonra RAR dosyasından çıkan dosyaları bir klasöre boşalttım. Şimdi elbette ki bu dosyaların hepsini kullanmayacağız. Bu yüzden öncelikle hem temizleme işlemi ardından da parçalama işlemine geçeceğiz. Hemen hepsinden önce ben daha önceden bir WordPress klasörü oluşturmuştum localhost'umda. Hemen tema klasörünün içerisine girip wp content themes buraya bir klasör oluşturuyorum ve temamı bütün dosyalarını bu klasör içerisinde toplayacağım. Klasörümün adı Metrofis olsun. İçerisine giriyorum. Daha sonra HTML temamızda sabit kullanacağımız JS, resim ve stil dosyaları var. Bunları kopyalayıp Metrofis klasörüme yapıştırıyorum. Ardından Wordpress tema yaparken öncelikle 4 adet sayfaya ihtiyacımız var. Bunlar index.php, header.php, footer.php ve temamıza göre sidebar.php olabilir. Öncelikle ana sayfa oluşturacağımız için header ve footer ve sidebar bütün sayfalarda olacak. Fakat index.php ana sayfayı etkileyecek sadece. Bu yüzden öncelikle ana sayfadan yapmaya başlayacağız. Bu söylediğim 4 sayfayı oluşturmaya başlıyoruz. Header PHP'miz olacak bir tane. Evet, kopyalayıp yapıştıralım. Index PHP'miz olacak. Footer PHP ve sidebar PHP. Şimdi biz HTML temamızın index.html'sine girelim. Bu HTML tema olduğu için bütün kodlar her sayfada birbirini tekrar ediyor. Bu yüzden tek bir sayfa içerisindeki kodları alıp bir parçaladığımız yerlere yerleştireceğiz. Index.html'yi açıyoruz. Evet, kodlar bu şekilde. Dahil olmuş kodlar var. CSS'ler, JS dosyaları, JavaScript dosyaları ve resim dosyaları var. Bu klasörleri kendi Metrofis klasörümüze, kendi WordPress tema klasörümüze attık zaten. Öncelikle header PHP'yi oluşturacağız.
Header PHP'miz bizim sitemizin bütün sayfalarımızda yer alacak olan sitenin üst kısmı. Yani şuradan başlayan, yani HTML meta taglarından itibaren başlayan head tagları sitenin başlığıydı, içeriğiydi, siteye dahil olan dosyaların yer aldığı kısımlar vesaire hepsi bu kısımda yer alıyor. Aynı zamanda sitenin üst kısmı, yani şöyle göstereyim. Temayı görüntüleme şansımız var mı? Full preview ya da biz kendi indirdiğimiz temadan bakalım. Şöyle hemen. Şimdi sitemizin üst kısmına dahil edeceğimiz her sayfalarda gözükecek olan, örneğin şuradan blog sayfasına girelim. Logo ve menü kısmı da yer alacak. Yani her sayfa için ayrı ayrı bu kodları yazmak, kopyalamak, yapıştırmak yerine bunların hepsini header PHP'de tutarsak eğer sadece header PHP sayfayı çağırarak bunları da elde etmiş olabiliriz sayfamızda. Bu yüzden ben bu kısmı da header PHP'ye dahil edeceğim. O kısımda bakıyoruz hemen color bar. Burada çok az bir kodlama diline ihtiyacınız olacak. Nereye işe yarıyordur diye. Logo kısmı buradaymış. Bakın. Row header diyor. Başlık satırı diyor. Burayı bir küçültelim. Ardından neresi başlıyor? Başlık kısmı başlıyor. Burada slider carousel varmış. Slider carousel kısmımızda büyük ihtimal burası olacaktır. Çünkü slider var burada. Yani benim şurada küçülttüğüm kısım benim üst kısmım. Yani menü ve logonun içerisinde yer alan kısım. Ben buradan tutuyorum. Hatta şuradan tutayım da belli olsun yerleri. En üste kadar kopyalıyorum ve header PHP'mize yapıştırıyorum. Arkadaşlar, header PHP'miz bu kadar şimdilik. Daha sonra index PHP'mizi oluşturalım. Metrofis'i açıyorum klasörümü. Index.php açıyorum. Şimdi row headline kısmı. Burası headline diyor. Bakalım hemen. Bu slider, evet, slider'dan itibaren başlıyor. Şimdi öncelikle şu div'i bir alalım. Aynen burası. Regent Work diyor. Şu kısım oluyor. Aynen. Bu div'i de alalım, küçültelim. Ardından from the block diyor. Bakalım from the block. Aynen burayı da index PHP içerisinde tutalım. Bu row. Ve gördüğünüz gibi footer container diyor. Burayı da footer'a koyacağız. Fakat öncelikle şunları alıyorum. End container'a kadar.
Index PHP'me yapıştırıyorum. Şu kodları da açayım. Index PHP'mizi de oluşturduk. Ardından footer kısmı, footer container diyor. Bu div'i bir kapatalım öncelikle. Evet, tamam. Şuraya kadar olan kısımda footer PHP'mizde yer alacak. Bu kadar. Şimdi sidebar PHP oluşturduk. Henüz index PHP'mizde, yani ana sayfamızda bir sidebar yan kısım kullanmadığımız için bu kodlar index HTML'de yer almıyor indirdiğimiz HTML temada. Fakat bir sonraki videoda bu oluşturduğumuz, parçalayarak oluşturduğumuz sayfalarımızı birleştireceğiz. Diğer sayfalarımızı oluşturacağız. Single PHP'mizi oluşturacağız. Şimdilik HTML bir temayı WordPress tema yapmak için nasıl uygun bir şekilde parçalarız bunu gördük. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.